Arkadaşlar merhabalar, yeni videomuza hoş geldiniz. Modellerin üzerindeki tozlardan da anlayacağınız gibi bu masaya oturmayalı bayağı zaman oldu. Açılışı W iki yüz beş kasa C serisi Station Wagon ile yapalım dedik. Modelimiz Avantgarde paket arkadaşlar. Bugün bu modelin A M G dönüşümü olacak. A M G dediğim öyle çok büyük bir şey değil. Ufaktan yapabildiklerimizi yapacağız. Nasıl mı olacak? Sırf bu dönüşüm için C kasa kabrio aldık arkadaşlar. Kabriyolar A M G paket olarak üretildi. Bunun ön tamponunu, panjurunu, jantlarını yapabilirsek arka difüzörünü Station Wagon'umuza geçireceğiz. Yani Station Wagon için bu kabriyoyu feda edeceğiz. Öyle gözüküyor. Station Wagon hastalığı daha bir baskın. Bundan çıkan parçaları da buna takarız. Sonrasında bu arabanın akıbeti ne olur bilinmez. Şimdi şöyle bir şey de var arkadaşlar. Şundaki parçaları çıkarıp da direkt buna takalım. Öyle bir olay da maalesef yok. Tamponda işlem yapmamız gerekecek station'a uydurmak için. Arabalar aynı, kalıplar her şey aynı ama montaj sistemini farklı yapmışlar. O yüzden biraz işlem yapacağız tamponda. Daha doğrusu bu arabada da, bu arabanın üzerinde de işlem yapabiliriz. Söktükten sonra belli olacak her şey. Önce yürüyen aksamı geçirelim arkadaşlar. Jantları bir uyduralım, ince ayarları bir olsun. Sonrasında o kaporta işlerine bakacağız. Ee, ondan sonra inşallah güzel bir boya diyelim. Neyse şimdi arabaları bir sökelim arkadaşlar. Arkadaşlar ben buraya bayağı bir dağıttım. Uzun süredir de kafa patlatıyorum. Şimdi şöyle bir şey var. Önceden şu göbek ve diskleri değiştirerek jant değişikliği yapabiliyorduk. Yani farklı modellerde. Ama bu iki model arasında bu uygulama olmuyor. Vidası birine olmuyor. O birinin ufak kalıyor. Bir şeyler oluyor derken jant değişikliği yapamıyoruz. Ben de şöyle bir yönteme başvurdum arkadaşlar. Komple aksla birlikte jantı söktüm arabadan. Station vagonumuzun alt tablasına uyarlamak için şuralarda dört tane delik açtım. Şimdilerde bak. Böyle aksı oturttuğumuz zaman direkt oturuyor ve aracımız bu şekilde yürür ve basık olacak. Sistemimiz böyle. Ön taraf için daha ben daha bir şey düşünmedim. Oraya da yoğun bir kafa patlatacağız. Bir şey yapacağız oraya. Şimdilik arka tarafı böyle göstermek istedim. Çalışmalarımız devam ediyor.
Arkadaşlar dediğim gibi birbirlerinin mekanizması bir türlü uymuyor. Bu araba C Cabrio değil de S Cabrio olsa tamamen uyuyordu. Yani o disk ve göbeklerini değiştirip aynı jantları uyarlayabiliyorduk ama C Cabrio'nunki C Station'a uymuyor maalesef. Biz de kesmeli biçmeli bir yönteme başvurduk. Şu gördüğünüz komple sistem alt muhafaza dahil komple Cabrio'nun arkadaşlar. Biz bunu station aracımıza uydurduk. Sadece şu kaput açma çubuğunun yerini genişlettik biraz. Gerisini silikonla sabitleyeceğiz. Çünkü vida yerleri tutmuyor demiştik. Şimdi yürür sistemini takıyoruz arkadaşlar. Burayı da silikonla yukarı tutturacağız. İki tamponun farkını gördünüz arkadaşlar. Şuradaki bağlantı ayaklarını kırdık. Birbirlerine uymuyor çünkü. Plakalığımızı çıkarttık. Şurası macunla dolacak. Plakasız şekilde aracımıza takacağız. Selamun aleyküm. Model üzerindeki tıraşlama işlemlerimiz bitti arkadaşlar. Ön panelde biraz işlem yaptık. Modelimizin boyutuna bakınca biraz ufak spiral oldu ama o vardı. Onunla idare ettik. İşimizi gördük. Sorun yok. Şöyle tablanın ucundan da biraz tıraşladık arkadaşlar. Aynı şekilde davlumbazlardan da aldık. Bir tek kaldı boyamız.
Arkadaşlar difüzörümüz boyanmıştı. Aracımıza montajını yaptık. Sonrasında da tamponu bağladık. Güzel bir kafa ayarı yaptık arabaya. Son bir işlemimiz kaldı. Daha bitmedi. Jantlarımızın boyası olacak arkadaşlar. E, jantların boyası güzel. Daha neresini boyayacaksın diye dediğinizi duyar gibiyim. Gelin boyaya gidelim. Hay maşallah, modelimiz hazır arkadaşlar. Videoyu ileri sardırarak izleyen arkadaşlar için şöyle bir özet geçeyim. Cam filmlerimiz yapıldı. Hareketli jant uygulaması yaptık. A M G difüzörümüz yapıldı. A M G tamponumuz yapıldı. Nikelajlarda eskimeler vardı. Onları da düzelttik arkadaşlar. Şöyle bu taraftaydı. Şu kapıya, şu üst kısımlara falan ince bir dokunuş yaptık. Nikelajlarımız hepsi sapasağlam. Sıkıntı yok. A M G tamponu taktık ama ön panel işlemli. Ekspertize götürürsek biraz sıkıntılı bir araba ama görünümü budur abi, budur. Yani gerçekten yapmışız arabayı. Sanki bu tamponun fabrikası bu şekilde çıkarmış gibi. Aracın rengi mavinin özel bir tonu. Yani güzel bir boya yaptık. Sağ olsun boyacımız Güngör abi de iyi bir boya, iyi bir renk yaptı bize. Gerisini artık spreyle tamamladık. Bakın aynı simlerine kadar üzerinde diyebiliriz yani. Hiç renk ayırması yok. Maşallah. Güneşe çıkarınca da aynı. Ha. Güneşte de hiç renk ayırmıyor. Birazdan zaten görüntü alırız. Tekerleri flanş koyduk arkadaşlar. Biraz dışarı çıkardık. Dördünde de flanş var. Modelimizi kurduk. Modeli pandemiden önce almıştım. Şimdi sahibine göndereceğim. Bana gönderdiği haliyle şimdiki bu haline bakınca çok büyük farklar var. Yani kendisi de şaşıracaktır. Güzel kurulu bir Station Wagon iki yüz beş kasa C'miz oldu. A M G oldu. Tekerler de bu arada ileri geri sağa aktif. Sol tarafa ha bu kadar dönüyor. Daha fazlası yok. Çünkü biliyorsunuz çok farklı bir sistemlerdi. Biz buna uyarladık. Bu kadar oldu. Zaten ben de arabaları hep bu açıdan fotoğraf ve video çekerim. O yüzden bir sıkıntı yok. Yürür de böyle. Yapılan uygulamaları gördünüz arkadaşlar. Bir beğeniyi hak etmişizdir. He. Güzel yorumlarınızı da bekliyorum. Eleştirmek isteyenler, farklı yorum yazmak isteyenler onları da yazın arkadaşlar. Dikkate alıyorum hepsini. Sorun yok. Kanala da abone olursanız sevinirim. Bu videoyu böyle kapatalım arkadaşlar. Yeni projelerimiz gelecek. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.